Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben estetik ve güzellik uzmanı Merve Hasbutcu. Bugün sizlerle haftalık rutin bakımımız, evde kendimiz nasıl bakımımızı yapabiliriz ki biliyorsunuz bu karantina dönemlerinde bu çok önemli. Çünkü artık güzellik merkezlerine gidemiyoruz, güvenemiyoruz. Birçok şey var bununla alakalı. Ve ben de sizin için evde kendim nasıl bakım uygularım, nasıl cildimi tazelerim, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle E, sabah uyandığınızda cildinizi, cildiniz eğer yağlıysa bir jelle temizleyin. E, eğer kuru bir cilde sahipseniz bir sütle temizleyin. Karma bir cilde sahipseniz bu hassasiyetine göre değişir. Eğer hassassa yine sütle temizleyeceksiniz. Ama hassasiyetiniz yoksa yine jel kullanabilirsiniz. E, cildinizi temizliyorsunuz. Sonrasında güneş kremini kullanıyorsunuz. elli faktör olur, otuz faktör olur. Yani güneşe çıkmasanız bile herhangi dışarıdan gelecek zararlardan cildinizi en azından korursunuz. Günde iki kere sabah ve akşam olmak üzere cildinizi yıkamanız gerekiyor. Bunun sebebi de <coughs> çok pardon. Dışarıda, dışarıdan maruz kaldığınız zararlı mikroplar, birçok mikrop cildinize nüfus ediyor ve gözenekleriniz açık olduğu için sizde sivilce oluşumuna sebep oluyor. Bu yüzden sivilceleriniz cildiniz temiz olmadığından aslında sivilceleriniz oluyor. Cildinizi ne kadar temiz tutarsanız o kadar sivilceleriniz az olur. Bununla alakalı bu şekilde bilgi vereceğim. Sonrasında güneş kremi sonrası, tabii bu cildinize göre, cildiniz kuruysa sonrasında nem kreminizi sürersiniz ve güne başlarsınız bu şekilde ve her gün ya ben işte suyla yüzümü yıkıyorum geçiyor, böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Bunu önermiyorum. Çünkü sadece yıkamayla cildinizi temizleyemezsiniz. Cildin üst katmanlarının da temizlenmesi gerekiyor. Bunların temizlenmesi için de jel ya da süt, cildinize uygun temizleme ürünü kullanmalısınız. Haftalık rutin bakıma gelince haftanın bir günü ya da iki günü yağlı cilde sahipseniz maskenizi, kuru cilde sahipseniz nem maskenizi yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Haftanın bir günü peelinginizi yapıyorsunuz. Eğer sivilceli bir cilde sahipseniz peeling yapmayın arkadaşlar. Çünkü peeling o mikropları daha çok dağıtacaktır ve sivilceleriniz dağılacaktır, daha da çoğalacaktır. Onun dışında haftanın bir günü, iki günü maskeniz, kil maskeniz, herhangi bir eczaneden alabileceğiniz ya da herhangi bir kozmetikadan, herhangi, her yerde bulabilirsiniz. Kil maskesi yağlı ciltler için ya da sebum dengeleyici maskeler, cildinizdeki yağı dengeleyici maskeler kullanabilirsiniz. Yağlı ciltler için nem maskeleri var. Birçok nem maskeleri çok da güzeller. Ben yağlı bir cilde sahibim ama nem maskelerini gerçekten çok seviyorum. Bazen benim de ihtiyacım oluyor açıkçası. Özellikle yazın ara ara dönemlerde kurulaşıyor cildim. Çünkü hassasiyetim çok var. Ben de nem maskeleri yapıyorum ara ara ve gerçekten onun o yumuşaklığını çok seviyorum. Onları yapabilirsiniz. Sonrasında duşta buhar, sıcak bir duş alarak o buharın da gözeneklerinizi açtıktan sonra cildinize tonik uygulayabilirsiniz sıkılaşması için ve sonrasında kreminizi uygulayabilirsiniz.
Ee, ben sabahları kalktığımda L'Oreal Paris'in bu jelini kullanıyorum. Ee, tabii ben yağlı bir cilde sahibim. Her cilt aynı jeli kullanmak zorunda değil arkadaşlar. Benim cildime bu jel çok iyi geliyor. Sizin cildinize bu jel, jel çok iyi gelmeyebilir. O yüzden benim kullandığım ürünler değil de ben size ben bu ürünü kullanıyorum diyorum. Ama siz cildinize göre, cildiniz neye yatkınsa siz onu kullanmaya çalışın. Yani cildinize ne iyi geliyorsa. Güneş kremi olarak ben bundan yıllar yıllar önce birçok güneş kremi denedim aslında. Birçok e, güneş kremi kullandım. Ama benim cildime en uygun geleni Solante. Ben, ben bunu her zaman söylüyorum. Bütün videolarımda, belki canlı yayınlarımda birçok kez birçok kez dile getirdim. Solante elli faktör. Bu e, akneli ciltler için. O yüzden ben bunu kullandığım zaman e, aknelerime de iyi geliyor. Yani aknelerim çıkmıyor. Bende akne çıkmıyor. Bu ara biraz stresten oldu sanırım. E, şimdi cilt şöyledir aslında. Hani içten gelen bir şeydir. Ne yiyorsanız cildiniz size onu verir. Cilde ne veriyorsanız cildiniz size onu verir. Yani çok kafanıza takmayın ama e, haftalık bakımınızı, günlük bakımınızı, aylık bakımınızı mutlaka yapın arkadaşlar. Ve içten de beslenmelerinize dikkat edin. İşte cipstir, patlamış mısırdır. Yani bunlardan uzak durun. Yani bu tarz şeylerden uzak durmazsanız tabii ki de sivilceleriniz olacaktır. Bazı insanlar var çok şanslı, onlarda olmuyor. Ne yaparlarsa yapsınlar cildinde hiçbir şey çıkmıyor. İşte çoğumuz hassas e, cilt olarak gerçekten sıkıntılıyız. Birçoğumuzda böyle sorunlar olabiliyor. Onun dışında arkadaşlar haftanın bir günü dediğim gibi maskenizi, cildinize uygun maske. E, maske öncesi temizleme yapılacak. Temizleme yaptıktan sonra peelinginizi yapın. Peelingden sonra e, dediğim gibi duşa girin. Buharda gözenekleriniz açılsın. Cildiniz böyle bir kendine gelsin. Gözenekler açıldıktan sonra maskeyi uygularsanız daha çok etki alacaksınızdır. Sonrasında maskenizi uygulayın. Sonrasında maske bittikten sonra nemlendiricinizi ya da toniğinizi, cildinize ne uygunsa, eğer kuru bir cilde sahipseniz nemlendiricinizi, yağlı bir cilde sahipseniz maske sonrası toniğinizi uygulayın ve mis gibi uyuyun. Yani bunun için güzellik merkezlerine gidip liralar liralar, milyarlar milyarlar harcamanıza tabii ki de gerek yok. E, tab- yani gidebilirsiniz ama hani belli sürelerde gidin. İşte her hafta gitmeyin mesela. Kendinize evde bunları uygulayabilirsiniz. Yani üç ayda bir gidersiniz. dört ayda bir güvendiğiniz bir güzellik merkezine gidersiniz. Bu şekilde bakımınızı yapabilirsiniz evde. Kırışıklıklar için de aynı şekilde. Yani bu kırışıklıkların da E, serumları var. Daha çok olgun ciltlerde, otuz yaş üstünde. Yani bunların hepsi aslında bu bakımları yapmak zorunda. Çünkü geleceğe yatırım. Ben yirmi beş yaşındayım, yirmi altı yaşıma gireceğim. Ben bu yaşımda mesela kendim, yani sürekli bakımımı zaten yapıyorum. Çünkü ben ileriye yatırım yapıyorum. Yani ben bugünün yatırımını yapayım. Hani yarın daha iyi olsun. Benim sorunum benim suçum olmasın diye bunları yapıyorum. Evet, ben maske olarak size maskemi de göstereyim. Ben maske olarak bunu kullanıyorum. Çok güzel bir maske, soyulabilir bir maske. E, cildiniz de kuruyor. Kuruduktan sonra soyarak çıkartıyorsunuz. Yıkama, yıkamaya bile gerek yok. E, ben bunu kullanıyorum. Siz yine dediğim gibi e, cildinize uygun bir maskeyi kullanın. Cildinize hangi maske iyi geliyorsa onu kullanın arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Başka bir videoda, başka bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Bay bay.